Of, Nana ne diyeceğim ben şimdi?
Hakan, pes yani. Ne diyeceksin? Tabii ki işlerini anlatıp eğer ayarlayabilirsen yarın onu götüreceğini, en kötü ihtimalle benim götüreceğimi söyleyeceksin.
Ama Simge bir karar verdikten sonra cayma dedi.
Tamam, Simge'yi dinle o zaman. Ya da içinden ne geliyorsa onu yap.
Böyle söyleme. İçimden ne geldiğini çok iyi biliyorsun.
Hadi o zaman.
Ama
Hı? E,
kesinlikle konsere gitti.
dur bir dakika.
Hiçbir yerde yok işte.
Hakan sakin ol.
Ben çıkıyorum. Neredeydi bu konser?
Bilmiyorum. Aa, Selim'i arayıp sorabilirsin.
İyi fikir.
Aa, telefon, telefon çalıyor.
Alo? Evet.
Hı?
Evet, babası benim. Ne?
Ne? Ay ne? Ne oldu?
Evet memur bey, hemen geliyorum. Sahte kimlikle konsere girmeye çalışırken yakalanmış. Karakoldalar şimdi. Ben gidiyorum. Simge'nin haklı olmasından ben de hoşlanmıyorum ama görüyorsun işte.
Nana, ben geldim. Etrafta kimse yok değil mi?
Maalesef yok.
Aa, ne oldu?
Emre konsere gitmek için evden kaçtı. Karakoldaymış şimdi. Hakan da onu almaya gitti.
Hay aksi.
Her şey neden hep kötü gitmek zorunda?
Yanılıyorsun Nanacığım. Kirkon amcanın yanından geliyorum. Bilmecenin çözümünü bulduk.
<gasps> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Aa! Geldiler. Kaç kaç. Hadi geldiler.
Hadi ben kaçtım.
Evet Emre Bey. Emre buraya gel. Emre!
Hakan. Şimdi değil lütfen. Ver. Hadi geç otur sen, bir kahve yapayım ben sana.